Selamun aleyküm sevgili dostlar. Bir dahaki bilim ve hikmet dolu sohbetlerimizle beraberiz. İyi seyirler. Bu uygulama birçok kitaplardan kaldırılmış, yasaklanmıştır. Önemli ve etkilidir. Cinlere karşı silah, büyü ve muskalara karşı temizlik, halk dilindeki karabasana karşı koruyucu. Birçok işinizi halledebilecek güçtedir. Onunla su kuyusu, define, balık avı, birebir insan kavgasında savunma gibi sayılmayacak güçlere tesiri vardır. Lakin zahmeti, zamanı gizlidir. Bizzat kendinizin ya da babanızın veya baba tarafından erkek akrabaların, amca, dede gibi dikmiş, yetiştirmiş olduğu bir nar ağacı dalı ile yapılır. Öncelikle nar ağacının yeri tespit edilir. Bu ağacın toprağına 101 defa Ayetel Kürsü okunmuş bir su dökülür. Ertesi gün gecesinde dolunay olan bir gecede 80 santimetre boyunda bir dal Ayetel Kürsü okunarak kesilir. Ve şöyle denilir: Süleyman Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam ve Talut'a nasip ettiğin kudreti bana da ihsan eyle ey Cebbar olan Allah'ım denir. Sonra o dalın bir yönünü üzerine Bakara suresi 249. ayet yazılır. Diğer yönüne Ayetel Kürsü yazılır. Yazım işlemi tamamlandıktan sonra dal 3 gece kimsenin göremediği karanlık bir yere bırakılır. Siz dahil olmak üzere kesinlikle 3 gün süreyle bakılmaz. Dördüncü gün dal bırakıldığı yerden alınır, Fetih Suresi okunur ve dal artık sizindir.
Onunla inanılmaz şeylere tanıklık edersiniz. Biiznillah. Evinizde bulunduğu müddetçe zararlı görünmeyenler gelemez. Yani cinler, şeytanlar. Evinize ne kadar büyü de bırakılırsa, yapılsa etki etmez. Define yerine gittiğinizde havaya atılır. Düştüğü yer kazılır. Balık için suya daldırılır. Balıklar onun için gücüne gelirler. Avlanırlar ve selam. Selam ve dua ile Allah dualarınızı kabul etsin. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Videomun devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.